Bir yeni videodan selamun aleyküm. 2023'ün ilk videosu. Umarım yeni yıl herkese gönlünün istediğini vermiştir. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Şimdi geçen bir arkadaş demişti tüm akvaryumların göründüğü bir video olsun. Şimdi bakalım bugün onu göstermeye, tüm akvaryumları göstermeye çalışacağım. Hem de bizim Ühanede ne gelişmeler oldu, ne oluyor, ne bitiyor onları göstereyim. Burada Artemia'mız var. Artık eski Artemia çıkarma ustası oldum sayılır. Bilmiyorum videoda görünüyor mu kamerada. Bayağı kımıl kımıl canlanıyorlar. Onu da birazdan süzeceğim. Hem de canlı canlı vereceğim. Burada silver redlerimiz var. Burada ışık çok iyi değil maalesef. Hani evdeki gibi değil. Bunlar dinlenmeye almıştım. Daha yeni buraya aldım. Birkaç gün önce yeni doğum yaptılar. 3-5 tane. Çünkü dişileri dinlendirmek istedim. Yani erkekleri de dinlendirmek istedim. O yüzden doğumları biraz durdu. Şu lambayı şuraya alayım da bakayım iyi olacak mı? Daha iyi bir şey. Yani biraz daha iyi oldu. En azından silverdoları görebiliyoruz. <coughs> Birkaç tane yavruları var. 3 tane mi 4 tane mi tam saymamıştım. Silverdolarda son durum bu şekilde. Metal sinek sıkınları göstereyim. Oraya da ampulü alayım da. Bunu bilmiyorum hatırlar mısınız? <laughs> İlk bitkili akvaryumda bitki yetiştirdiğim floresan. Metal sinek sıkınlarda da sıkıntılar hiç bitmiyor. Sıkıntı ne derseniz en az 30'a yakın dişi var. Bir tane erkeğimiz var. O da görüyorsunuz bayağı yıprandı yani. Bendeki metal sinek sıkınlar yani diğerlerinden farklı. Sadece orta bölgede gri renk var. Kuyruklarında yok ama bu erkeğin öyle değil. Yani erkek bulamıyorum. İstediğim formda erkek yok. Burada hatta geri açıdan çekeyim de. Metal sinek sıkınların formları çok iyi. Hepsi dişi maalesef. Sadece bir tane erkek var da görürsem onu göstereyim. Metal sinek sıkınlar 2 aylık olmasına rağmen çok iyi büyüdüler. Yani neredeyse yetişkin oldu diyebilirim. Bunları hep Artemia ile beslediğim için çok fark etti. Erkek de şu ama benim istediğim formda değil. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu? Gri tonu istediğim şekilde değil. O yüzden bunları pek ne kimseye veriyorum ne de şey yapıyorum. Öyle kendilerine takılıyorlar. Sadece benim istediğim form her yeri simsiyah gövde, yani kuyruğunun ön kısmında sadece, yani gövdesinde grilik oluyor. Hatta ekrana bırakayım benim dediğim hangisi erkekler. Onlar biraz zor bulunuyor. Maalesef bulamadım ben de.
Bakalım inşallah bir şekilde bulacağız. Ne yapıp ne edip bulacağız. <coughs> Bu arada yani burada şarjım da bitiyor. Burada 4 tane akvaryumum var. Burada bildiğiniz soğukla mücadele ediyoruz. Hatta göstereyim nasıl mücadeleler <laughs> yaptığımı. Çıkmadan önce akvaryumların etrafına battaniye sarıyorum bildiğiniz. Burada hiçbir şey yok. Burada şeyleri aldım buraya. Neydi bunların ismi? Elmas salyangozları aldım. Öyle takılıyorlar. Şimdilik burada su dinlendirip haftalık değişimi bunlarla sağlıyorum. Battaniye de şu şekilde, çıkmadan önce bunu her akşam etrafına sarıyorum. Bizim Erzurum tabiriyle korliram her tarafını kardeş. Çünkü bir şey olmasın. Bu akvaryumumuz durumu bu şekilde. Burada da şeyi göstereyim. Bunlar da Silverdo'ların ilk yavruları. Bunlar bayağı büyüdüler maşallah. Ama bunları satmayacağım çünkü bunları anaç olarak kullanmayı düşünüyorum. Anaç sayım çok az derecede. <coughs> Bunlar da hemen hemen 2 aylık 3 aya yaklaşıyor. Bir maşallahınızı alırım. Çünkü <laughs> bayağı büyüdüler yani. Emeğim bunlar da çok. Bunlar da ikinci parti yavruları. Bunların aralarında da, dur şu ışığı tekrar ayarlayayım da. Bunların aralarında da renklenmeler oluyor. Ama çok az hani diğerlerine göre. Bunlar da bir aylık falan. Artık Artemia ile beslediğim için formlarını iyi yakalayabileceğimi düşünüyorum. <coughs> Hatta soğuğa karşı mücadele demişken şöyle göstereyim. Bu straforlar böyle etrafına zaten sarmıştım hani sıcağı koruyabilmek adına bunları ben boyadım. Akvaryumları boyamayı pek tercih etmediğim için bunları boyadım. O mavi görüntüyü de buradan elde etmeye çalışıyorum işte, bakalım. <coughs> Bu videoyu fazla uzun tutmayacağım çünkü burası çok soğuk, titreyerek video çekiyorum. Yani ağzımdan buhar falan çıkıyor, yani aşırı derecede soğuk. Burada niye soba vesaire yakmıyorsunuz derseniz, burada soba gideri var ama buraya soba kurulmuyor. Bilmem hani içinizde sobalı evde oturan veya <laughs> soba kullanan var mı? O soba gideri ta bacadan tıkanmış, oraya çıkıp gülle vurulması gerekiyor. O da yani imkansız. Camdan çıkarayım bir boru dedim. Pimapen olduğu için <coughs> maalesef o da imkansız. Şimdi ben bir Artemia'yı süzeyim, onu da size göstereyim. Süzüyorum, nasıl balıklara veriyorum. Kımıl kımıl yiyorlar. Onu da göstereyim. Olmadı devamını da evdeki akvaryumlarla devam ederiz ya da <laughs> direkt Artemia verdikten sonra da sonlandırabilirim. Artemia'yı süzdüm bu şekilde. Yani videoda görünüyor mu bilmiyorum. Kımıl kımıl canlanıyorlar.
<coughs> Süzme aşamasını da göstermek istedim ama telefonu sabitleyecek hiçbir yerim olmadığı için ancak bu şekilde gösterebildim. Şimdi balıklara vereceğim bunları. Diğer kalanlara da buz kalıplar alacağım. Hepsini de tek tek göstereceğim. Birkaç arkadaş sormuştu. Onlara yardımcı olmak adına istinaden onları da göstereyim. Bu şekilde şırıngayı bandırıyorum. Bazı orada tam çıkmayan yumurtalar da almışım ama görüyorsunuz içi full artemia dolu. Onu böyle getirip buz kalıbına döküyorum. Yani çok olacaksa hepsini dökmüyorum. Ondan sonra üstünden biraz da su çekiyorum. Artemia olmayacak şekilde. Onu da böyle döküyorum çünkü çok oluyor. Balıklara çok çok artemia vermek istemiyorum. Hatta bir tane şöyle canlı canlı da vereyim. Yesinler garibanlar. Hemen saldırıyorlar zaten. Işığı da alalım. Bu şekilde görüyorsunuz. Hatta yani minnacık bile dökünce çok oluyor. Ama yesinler, artemia'dan zarar gelmez yani. Günde bir öğün artemia, bir öğünde kuru yem veriyorum. Bağırsak sorunu vesaire, iç parazit gibi şeyler yaşanmaması adına hani bu önlemi alıyorum. Yoksa gönül ister ki sürekli her dakika artemia verelim. Ama olmuyor maalesef. Her şeyin bir prosedürü, her şeyin bir şartı var. O yüzden artemia'yı da bu şekilde veriyorum. Buz kalıbına da o şekilde alıyorum. Onu da göstermek istedim. Evdeki akvaryumları çeker miyim bilmiyorum ama çekeceğim inşallah. Videoyu editlersem sonunda <laughs> görebilirsiniz. Eğer editlememişsemse şimdiden hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere deyip ben önlemimi alayım da sonra hani nerede evdeki videolar demeyin ama çekeceğim inşallah. Bakalım. Tekrardan selamun aleyküm. Videoya başlatmışım, konuşmayı unutmuşum ya. Evdeki akvaryumlar da bu şekilde zaten sürekli takip eden arkadaşlar <laughs> görüyor, biliyor. Burada pandalar var. Bunları üretimhaneden eve getirdikten sonra formları gayet çok iyi oldu. Ama bunlar entler galiba, fazla büyümüyor. Diğer lepistesler gibi. Hani galiba değil, entler bunlar. Çünkü fazla büyümüyor. En fazla bu kadar oluyor. Burada devamında karideslerimiz var. Yine burayı şey bastı. <laughs> Ramşun salyangoz bastı. Buradaki mücadelemizi salyangozlar kazandı. Burada soğanımız bayağı büyüdü ama istediğim forma ulaşmadı. Onun ismini kelle soğan koyduk, öyle kaldı ya. Gerçek ismini unuttum. Lotus. Bu pandaların olduğu tank bu şekilde.
Diğer tanka gelirsek pinguların olduğu tankta orada biraz camın durumu iç açıcı <laughs> değil. Burayı camını her hafta temizlememe rağmen çok pisleniyor. Bu artık Black Water gibi olduğundan mı? Ya da buraya hatta dar uzun ya bu akvaryum. Muhtemelen o yüzden bu kadar bir camda yosun sirkülasyonu oluyor. Onun dışında Monte Carlo'ların durumu iyi gibi. Burada da arkadaşlar niye bitkilerin tutmadığını çözdüm. Mesela burada 3 kök var ya, bakın onlara çok ayrı çekmiştim ama bunları böyle şey şekilde ekmiştim, hani kökleri hava alamayacak şekilde ekmiştim. O yüzden orada bir çürüme popülasyonu oluyordu. Onu da çözdüm. Artık sadece bu akvaryumun işte yosun problemi var. Aslında yosunlar olmasa gayet pingolarımız da güzel form aldılar. Sadece az biraz daha sararırlarsa çok güzel olacaklar. Önleri hemen hemen siyah, kuyrukları sarı ve yüzgeçleri sarı, güzel bir formu olan balık. Bunlarda yavru popülasyonu halen daha yok. 2 tane var. Onlar da <laughs> metal sinek sıkınların yavruları. Buradan onları üretimhaneye götürürken onları almayı unutmuştum. Ama pandalarda durum daha iyi. Yavru popülasyonu oluyor burada. Doğal döngü yakaladık ama pingolar biraz aç göz. O yüzden bir doğal döngü yakalayamadım orada. Bugünkü videomuz da buraya kadar. Umarım istediğiniz gibi bir video olmuştur size hitaben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.